Hayatta el konulan kadınlar sosyal bir ölüm sürecinden geçiyorlar.
Bu tanım muhteşem olmuş. Sosyal bir.
Kişinin eski dünyası, kişiliği ve kimliğiyle hiçbir bağlantıya izin vermeyen bir sosyal ölüm yaşanıyor. Soykırımdan kurtularak hayatta kalmanın bedelini maruz kaldıkları sosyal şiddetle ödeyen bu kadınların uzun yıllar kendi içlerinde biriktirdikleri acıyı tam sekarat, yani ölürken, son nefeslerini verirken dile getiriyorlar. Bu kadınlarla ilgili...
Neden? Şimdi oraya gelmeden belki de bu Ermeni kadınlarının geçen haftaki orada anlattığımda da gördüm ki kimse bilmiyor bunu. Osmanlı'da şöyle bir ritüel var. Sonra böyle devam edip oraya geleyim ki daha iyi anlasın arkadaşlar, bilmeyenler olayı.
Tamam.
Şimdi biliyorsunuz ulusal bilinç diye bir şey yok. Önce Müslüman halk ve Hristiyanlar var. Yüzyıllarca birlikte yaşadılar. Ve Ermeni kadınlarının bir ritüel, çok sıradan bir ritüel olarak sürekli kaçırılma olayı var. Ve bu sadece Osmanlı'da şöyle jenositte 15'te biten bir şey değil, Cumhuriyet tarihi boyunca da devam eden bir şeydir. Benim ailemden iki kadın böyle kaçırılmıştır. Birisi üstelik Loğusa asker eşiyken kaçırılmıştır. Diğeri de hala Paris'te yaşıyor kadıncağız. 14 yaşında yine kaçırılmayı denenmiştir. Bu da 50'li 60'lı yıllarda bile olanlar. Yani öylesine içselleşmiş ki bu Ermeni kadınlarının kaçırılması çok sıradan, rutin bir şey. Hatta gündüz kaçırdıkları zaman bütün halk, köy halkı alkışa dururmuş. Hani bir şeyi söyleyin, hani gavuru hak dine döndürecekler. Bunun için alkışlıyorlar. Çünkü diyorum o zaman bilinç yok. Sadece din faktörü çok etken. Hak dine döndürecekler diye köylü alkış tutarmış kaçırılan kıza. Bu travma Ermeniler de zaten Ermeniler baş kaldırdı diyorlar. Toprak talebi olmamıştır. Bakın İttihat Terakki ile birlikte seçimlere girdiler, ettiler. Kadınlarımız kaçırılıyor. Bir de ağalar, mesela Zeytun'daki olay buradan çıkmıştır. Ayaklanma diyorlar ya. Evlilik olacak, çift evlenecekler. Gelin ağanın yatağından geçmeden kocasına gidemiyor. Böyle bir uygulama var. Ve bu da bakın Cumhuriyet'te bile anlatıyorlar. Bunu diyen ağa var. Yine bu Paris'te hala yaşayan, kaçırılmak istenen kadın anlatıyor. Bizzat dinliyorum. Adının verilmesini istemiyor. Ailesi vermiyorum. Birebir görmek isteyen olursa ama götürürüm, anlatıyor. Sen biliyorsun. Anlatıyor. Cumhuriyet tarihinde de yine böyle ağa istemiş gelini ve gittiler diyor. Gece diyor ağa gerdeğe oraya girmeden kızla birlikte olmadan bunlar saklanıyorlar ve ağayı öldürüyorlar, kaçıyorlar. Yani bu Cumhuriyet'te olan şeyler. Düşünün, devam eden bir süreklilik var. Osmanlı'da padişaha haber yolluyorlar, yeter diyorlar. Yani bu kızların, kadınlarımızın kaçırılmasından biz bıktık. Hiçbir yaptırım yok, hiçbir ceza yok.
Ve bir de çifte vergi uygulaması var. Hem Kürt ağalara, beyliklere vergi veriyor Ermeniler, hem Osmanlı'ya. Bu örneği hep veriyorum. Şimdi düşünün, burada Fransa'da yaşıyoruz. Almanya'ya da vergi verin, o bir tarafa da verin. Kim kabul eder bugün? Bir tane verdiğiniz vergiden insanlar bıkmış. Asırlarca bu devam ediyor. Ve Ermeni halkı bunu da iletiyor Osmanlı'ya. Osmanlı'nın yine hiçbir. Hani Avrupa'ya yardım, iyileştirme talepleri insan hakları talepleridir. Hani bugünün Kürt halkının yaptığı taleplerden farkı yok. Sizlerin eksikliği işte dilini konuşturmamak, yani sosyal, doğal olarak verilen haklardır aradığınız. Uğraşıyorsunuz bu hakları elde etmek için, bunca kan dökülüyor hala. Can gidiyor hala. Yani doğal insan hakları talepleridir ama hiç kimse duymuyor halkın sesini. İstanbul'daki Ermeniler de duymuyor. Bakın ben kitabımda iğneyi bizimkilere de batırıyorum. Önce diyorum Ermeninin Ermeni'ye bir özür borcu var. Ermeni Ermeni'den önce özür dileyecek. Onlara ben Amira zihniyeti ve yoldaş Pançuniler diyorum. Pançuni'yi okuyanlar bilir. Çünkü İstanbul'daki Ermeni de sırtını döndü kendi halkına. Hani onlar da bizim beyaz Türklerimiz değil. Kendi beyaz Türkler diyorlar ya. Kadınların bu durumu şeydeki Zeytun'daki bakın ayaklanma dedikleri, orada bir genç alması gerekiyor. Karısı onun yatağından geçip sonra kendisine hayır diyor, ben karımı vermiyorum. Vermiyorum diyor. Ben onu da Spartaküs'e benzetiyorum artık. Yani çıkmam ben bu arenaya kardeşim. Ben esir falan köle değilim. Spartaküs'ün ayaklanması gibi bir şey. Vermiyorum deyince tabii ne olur? Askerleriyle, savaşlarıyla düşünün gözünüzde küçük bir kasaba kapısına dayanıyor adam. İlle gelini alacak. Vermem diyor. Osmanlı'ya bu da nasıl gidiyor? Padişahım Ermeniler ayaklandı. Yahu düşünün, kim karısını verir? Bugün düşünün hanginiz eşini verecek ağanın yatağından çocuk? Anca demek asırlarca sürmüş. Anca bir tanesi cesaret bulmuş da hayır demiş, bu da ayaklanma oluyor. Ve size daha acısını söyleyeyim. Bunu Almanya'da 2 sene oluyor. Kadınlar bunu çok iyi anlayacak. Bunu hep kadınların gözüne bakıp söylüyorum ben. Erkekler anlamasın diye. Avrupa'da yaşayan yazarlar ve şairlerin bir grubu var. Sağ olsunlar davet ettiler, gittim. Değişik şehirlerde toplantılar yapıyorlar. Almanya'daydı o sene, gittim. Çok güzeldi. Ozanlar çok muhteşemdi. Yani ülkenin kokusu, memleketin kokusu, ben Türkler, Mürkler deli olurum. Zaten 13 yıldır gidemiyorum, hasretlik var falan. Muhteşemdi. Sigara molası verdik, dışarı çıktık. Konuşuyoruz. Tabii Ermeni kimliğimle hemen konu buralara geliyor gördüğünüz gibi. Aynı şeyi onlara anlattım. Yani dedim Ermeniler dedim kadınları kaçırıldığı için ve bu çifte vergiden bıktıkları buydu olay. Osmanlı hiç duymak istemedi bu sesi. Yani kadınların kaçırılması hele dedim artık bıkmışlardı. Ne dedi biliyor musunuz? Sizler de bu kadar güzel olmasaydınız dedi.